Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta Survival çekeceğim. Bir seri olacak bu. Ben biraz önce başladım. Yani işte başlamam gerek. Ama sorun değil, zaten fazla bir şey yapmadım. 15 tane odun topladım. Odun önemli olan, çok işimize yarayacak bir şey biliyorsunuz ki. Sonra biraz da sand topladım cam yapmak için. Şimdi crafting table yapacağım size. Lan. Fail. Aldı. <laughs> Fail oldu ama pardon. Sonra bunları dizeceğim gördüğünüz gibi. Crafting table oldu. Crafting table olduktan sonra bunu kalsın envanterimizde. Sonra bütün bu woodların hepsini oak wood planks yapalım. Birleştirelim 56 tane. Şimdi bir ev yapalım buraya. Büyük olmasına gerek yok fazla. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir şey de olsa yeter. Şimdi buraları kapatalım. Gördüğünüz gibi. Ben şimdilik üstünü kapatmayacağım. Daha gece değil ya şey. İşte öyle. Çıkalım şimdi evden. Şimdi crafting table'ımızı ya da evin içine girelim. En iyisi. Şuraya da bir yol yapayım kendime. Tamam. Şimdi size evin materyal yapımını göstereceğim. Mesela kazma yapalım. İlk önce ama stick lazım bize. İki tane oak wood planks üst üste koyduğumuzda stick olur. Bunları alalım. 12 tane oldu. Sonra bunları iki tanesini koyalım. Üstünü böyle yapalım. <coughs> Pickaxe olsun. Wooden. İki tanesini böyle yapalım. Böyle yapalım ve wooden sword olsun. Vesaire. Şimdi bu yaptığım şeyle bir madenciliğe çıkayım diyorum.
Tabi gece olmadan kazma önemli. Aslında aha iron, evet. Ama alamam. Taş kazma yapmam gerekiyor. Şansa bak. Evet, daha ilk survival'da şansa iron çıkıyor arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Evet, kolay olacak galiba bu. Şimdi hemen taş pickaxe'imizi yapalım. Şimdi taş pickaxe'imiz daha iyi olur. Ve dikkat edin,
Tolga sapling nerede çıkıyor?
Tolga Sapling nerede çıkıyor?
örümcekler. Evet, şu an Tahsin Skype'la konuşuyor ama o gelemedi. Hamachi'sinde bir sorun oldu. İşte iron'ları dikkat edin, taş kazmayla alın. Hemen iron deyip atlamayın. Çünkü alamazsınız yoksa. Şimdi alalım biz bunları. Şimdi bize torch lazım. Torch yapmak için de kömür lazım. Kömürlerimizi alalım. Bir de bir tane daha şekil var. Onu da size göstereceğim.
Ben kömür buldum.
Ben kömür buldum.
Evet arkadaşlar, bu kadar kömür yeter şimdilik. Birazcık stone kazalım. Size o şeyi göstereceğim. Bir 9 tane yeterli.
Ben biraz yeni başladığım için çok şey bilmiyorum.
Ben biraz yeni başladığım için çok şey bilmiyorum. O yüzden Tolga'ya konuşuyorum, kusura bakmayın.
O yüzden Tolga'ya konuşuyorum, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi yapalım. Bir şey ayarladım da. Sesim şimdi belki daha kötü gelebilir ama maalesef. Birazdan düzeltirim. 10 tane olmuş. Şimdi gidelim evimize. Gece oluyor zaten. Tam da iyi zaman. Evet, bakın madenden ne çıktı. Şimdi gittiğimiz yerleri kıracağım. Buraları. Bunları kırayım. Zaten tamam. Şunu da kıralım. Kendimize daha düzgün şeyler yaparız. Şimdi açalım crafting table'ı. Stick koyalım. Üstüne coal, yani kömürden koyduğumuzda torch verir. Şu an 16 tane torch'um oldu. Torchlarımızı koyalım ilk önce. İlk defa böyle bir survival'da çok şey oldu. Şuraya koymuyorum. Buralara dizelim bunları.
İşte güzel oldu. Sonra bu yukarısını kapatalım.
Tolga, yerin altında bir yer buldum, tamam mı?
Evet.
Oraya meşale koydum, takılıyorum.
Evet, Minecraft maceraları. Evet, şimdi biz Survival serimize geri dönelim. Furnace yaptık. Bunu koyalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Bir şey oldu. Şimdi furnace yaptık. Bunun içine iron'larımızı koyalım. Ama bir saniye. Ben şeyim o zaman koymayalım iron'larımızı.
Oğlum ya, zombi öldürdü beni, ne yapacağım?
Git itemlerini oradan al.
Yerini hatırlamıyorum. Ha, tamam.
Salak.
Hatırladım hatırladım.
Evet arkadaşlar, çok tehlikeli bir görevdeyiz.
Ya hayır, unuttum şunu tekrar. Neredeydi ya?
Şimdi evet, ben size önemli bir şey yapacağım.
Gitti mi itemler?
Evet, şu an gece gerdek gibi çıktık. Gördüğünüz gibi bu da wooden axe. Bununla şimdi ben size ağaç toplayacağım. Önemli çünkü bir şey göstermem istiyorum.
Ben o itemleri bulacağım ya.
Evet, yazık. Ben 10 tane iron buldum daha başladığımda. Hemen bir yapayım. Önemli çünkü arkadaşlar. Bizim görevimiz burada size bir şey göstermek. Yapalım o zaman görevimizi. Tamam, 11 tane yeterli. Hemen evimize gidelim. Evet, şans bizden yana. Şimdi hemen bunları,
Üf, hep orada kalıyor değil mi annesi?
evet, bunların bize evet 6 tanesi dönüştürüyorum şimdilik. Bir şey yapacağım çünkü. Diğer 6 tanesiyle ise size göstermek istediğim şey yapacağım. <coughs>
Haritada göstermiyor mu nerede olduğunu?
Şimdi göstereyim. Şimdi ben size ne yapacağımı göstereyim. İlk önce Furnace'da işte bir tane iron alayım göstermem. Altına wood planks koyduğumuzda gördüğünüz gibi yakar bunu ve iron olur. Bu iron o şu an iron değil, onun madeni. Asıl şimdi iron bar olacak. Önemli olan bu.
Şimdi iron ingot oldu, pardon. Şimdi chest'imiz yok. Chest yapalım. Chest nasıl yapılır derseniz de çok basit. Evet, nerede? Buradaymış. Şunları alacaksınız. 9 tane yeterli. 3 3 3 3 3. Chest oldu. Gördüğünüz gibi. Bunu koyun. Bunun içine işte iron'ımı koyayım ben şimdi. Sonra şey yapayım. Sonra şimdi size diyelim kömür bulamadınız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz Minecraft'ta. Onun için kolay bir yöntem göstereceğim.